Dedektif var.
Evet.
Can Cesur Poyraz var hattımızın diğer ucunda. Kendisine bir iyi akşamlar diyelim. Can Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar Mehmet Bey.
Can Bey, sizinle zannediyorum 2-3 sefer konuştuk yayın öncesinde. Niçin gelmediniz yayınımıza? İlk önce bunu sorarak başlayayım.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diyorum. <laughs> Bu programda bu konunun ele alınması benim gerçekten çok hoşuma gitti. Öncelikle size teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Lakin tabii rahatsız eden konular var beni orada.
Keşke yayında olsaydınız.
Arkadaşlar güzel anlatıyorlar. Özellikle Kaya İzler Bey güzel anlatıyor. Bayağı hararetli anlatıyor. Sözüm kesilmeyecekse ben kısaca konuşup programdan ayrılmak istiyorum.
Yok yok, ben şunu sorayım, ondan sonra devam edin. Niçin burada olmadınız onu sor. Onun bir cevabını alırsam.
Ben burada olmadan telefonla mı tartıştım?
Şimdi ben solunuzda oturan Kaya İzler Bey kendini Kaya İzler olarak tanıtan kimliğini oraya koyarsa ben size niye katılmadım zaten bariz ortada olacak. Kimliğini çıkarsın size göstersin. Desin ki benim adım Kaya İzler.
Peki sen ünvanın ne olduğunu biliyor musun ve niçin yayında değilsin?
Özer Bükrek kendisinin ismi.
Evet, özel bükreyim ben.
Dernekten ayrıldığını bizim sözüm kesilmeyecekse konuşayım Mehmet Bey lütfen.
Evet, doğru. Peki sen ünvanın ne olduğunu biliyor musun? Bir dakika, sen ünvanın ne olduğunu biliyor musun? Benim vergi dairesinde her yerde ismim, ünvanım Kaya İzler'dir. Bugün Muazzez Ersoy, eğer Bülent Ersoy'la bir saniye beyefendi.
Evet. Evet. Hakkınızda olan şikayetlerde savcılıkta geçen isminiz Özer Bükrek olarak geçiyor ama.
Evet doğru, Özer Bükrey'im ben.
Benim bildiğim sanatçılar
Niye Kaya İzler olarak
Nasıl efendim?
isim koyar şuraya, değil mi?
tanıtıyorsunuz kendini? Neyse ben ona girmeyeceğim fazla.
Yani.
Kendisi dernekten ayrıldığını, istifa ettiğini söylemişti.
Evet.
Biz kendisinin hakkında birçok şikayet, yazılı şikayet bunlara sunabiliriz, programımıza gönderebiliriz yani.
Niye burada değilsin Can Bey sen?
Peki ya programa göndermekten ziyade keşke burada
Yazılı şikayetler geldiği için kendisini dernekten ihraç ettik.
Evet, niye burada
olsaydınız Can Bey.
Bu bir.
değilsin?
Can Bey, keşke burada olsaydınız.
Bilal Bey'i pek tanımam, lakin Bilal Kartal diye yazdığım zaman internet arama motoruna orada kendisinin müşterilerine şantajdan dolayı cezaevine girip tutuklandığını da görebiliyoruz.
Can Bey, ben bir şey sorabilir miyim size?
Can Bey niye burada değilsin?
Özel, bir dakika.
İşte bu yüzden orada değilim. Yani o platformda sizinle
Hayır, bu korkaklıktır.
Lütfen ben bir şey
olamayacağım
Hayır, bu
sorabilir miyim size?
yani, kusuruma bakmayın.
korkaklıktır. Bak, her birimiz ayrı ayrı şehirlerden seninle yüzleşmeye geldik.
Yani bu arkadaşları oraya çıkarmak da <laughs> ne bileyim. Diğer arkadaşı tanımam, diğer Mehmet Uzuner denen arkadaşı tanımam, kesinlikle bilmem. Ama orada tanıdığım, gördüğüm iki kişi var. O yüzden onlarla aynı platformda olmak istemedim.
Peki ben seni niye tanımıyorum? Peki ben seni niye
Şimdi Mehmet Bey, bakın.
Şimdi olayı bir
tanımıyorum?
Peki kendileri bu meslek
kişiselleştirmeyelim.
Ama bakın
için tek bir
Evet.
söyleşmeye siz izin veriyorsunuz şu an.
soru soruyorum Mehmet Bey. Mehmet Bey, size soruyorum tek.
Ben hayır kişiselleştirmiyorum.
Bu meslek için ne yapmışlar? Yani bu mesleği bir yere getirmek için ne yapmışlar?
Peki sen ne yaptın?
Biz dernek olarak biz ne yaptık?
Kimsin? Sen kimsin? Onu açıkla.
Biz bu mesleği üniversitelerde ders haline getirdik. Şu anda Kocaeli
Hangi yetkiyle? Hangi yetkiyle? Bir dakika.
Can Bey, beni tanımadığınız için sanırım
Üniversitesi'nde Özel Güvenlik
Can Bey hangi
bilmiyorsunuz.
Koruma Bölümünün
Yani
yetkiyle?
seçmeli dersi olarak
Yalnız
2007'de o üniversiteyi
özel dedektiflik dersi görülüyor ve bu sene ilk
ama bir Can Bey'i bir dinleyelim. Can Bey'i bir dinleyelim, sonra cevap verin. Evet.
Hayır, böyle olmaz ama.
mezunlarımızı verdik
Evet.
Dinleyelim ya.
ve staj görüyorlar yanımızda.
Dinleyelim.
İşte biz bunu yaptık.
Dinleyelim. Dinle.
Biz 25 ülkenin özel dedektiflerini İstanbul'da topladık.
Ve bunu kamuoyuna duyurduk. Bütün dünyanın özel, biz Uluslararası Özel Dedektifler Derneği üyesiyiz. İKD, girip bakabilirsiniz.
Peki İKD'ye hangi resmi belgeyle üye oldun?
Evet.
İKD bugün kanunu Bir dakika.
İşte girip bakarsanız, İKD'nin sitesine girip bakarsanız nasıl üye olduğumuzu, ödediğimiz aidatları, her şeyi göreceksiniz.
Baktım Can Bey, ben baktım. İKD'nin resmi sitesine gir.
Yani o yüzden biz birçok şey yaptık.
Bakın Türk...
Bu arkadaşlara sadece bu soruyu sorun. Ben başka bir şey söylemek istemiyorum.
Bir dakika
Can Bey.
Teşekkür ediyorum bu konuyu ele aldığınız için Mehmet Bey,
cevap vereceğim. Hayır bir dakika.
Can Bey bir saniye
size özellikle.
Hayır, cevap vereceğim.
susarsanız.
Katılamadığım için de özür diliyorum.
Can Bey tamam, size cevap hakkı verir. Can Bey. Can Bey bir
Buyurun efendim.
İKD ile ilgili cevap vereceğim.
saniye bekleyin lütfen. Evet. Buyurun.
Şimdi bakın, İKD dediğiniz Avrupa Dedektifler Birliği'dir.
Evet.
Avrupa Dedektifler Birliği'nde ne vardır? Bir, her ülkede dedektiflik yasası vardır. Eğer bir ülkede dedektiflik yasası var ise orada kurulu olan herhangi bir üst kuruluş, aynı sizdeki RTÜK gibi herhangi bir üst kuruluş organize edilir ve o üst kuruluş İKD'ye gider müracaat eder.
Evet.
Şu anda Can sus bir dakika. Sen şimdi Türkiye'de yasası olmayan bir meslek dalıyla ilgili İKD'ye neyle müracaat ettin? Önce bir bunu soralım. İKD'ye müracaat edebilmem için
Tamam, onu da söyleyeyim ben sana.
Efendim neyle müracaat ettiniz Can Bey?
Şöyle diyeyim. Zaten dünyada biz ne yaptık dernek olarak dünyadaki bütün dedektiflik
ya hangi kanunla, hangi yetkiyle müracaat ettin onu
Lütfen ama dinleyelim.
kanunlarını, bir saniye soru
Dinleyelim lütfen.
söyle.
soruldu cevaplayayım.
Dinle bir dakika.
Dünyadaki bütün dedektiflik kanunlarını Türkçe'ye çevirip şu anda zaten İngiltere ve Almanya'da da dedektifliğin bir kanunu yok.
Türkiye'de kanun yok. Türkiye'de kanun yok.
Ticaret kanununa göre aynı Türkiye'deki gibi ticaret kanununa göre yürütülüyor işlemler.
Peki o zaman sen ticaret kanunundan bahsediyorsan ticari ünvanı nasıl bilmiyorsun?
Siz dedektiflik mesleği için, bu mesleğin bir yere gelmesi için ne yaptınız? Bana o sorunun cevabı. Biz Antalya'da
Ya sen ne yaptın
Tamam peki.
çalıştay yaptık.
onu söyle.
Kanun tasarısını
Peki.
Mehmet Bey.
hazırladık.
Olmaz.
Devlet erkanıyla
Bu bakın bu polemik böyle
Peki niye
Polis
devam edip gidecek.
yayına gelmedin?
Akademisi'nde seminerler verdik.
Niye yayına gelmedin?
Uludağ Üniversitesi'nde seminer verdik.
Can Bey şu an bir evet buyurun.
Kocaeli Üniversitesi'nde seminerler veriyoruz.
Bilal
Yani siz ne yaptınız?
Bilal Bey'le ilgili de
Bey
Bana bir şey
konuştu. Olmaz.
Mehmet Bey, ben bir konuya cevap vermek istiyorum.
söyleyin, ben tamam diyeceğim arkadaşım. Tamam, meslektaşım olun.
Bilal Bey bir dinleyelim.
Meslek adına
Beraber çalışalım ama buna bir cevap verin lütfen ya.
Can Bey, cevabı ben size bir cevap verebilir miyim müsaade ederseniz?
Peki Bilal Bey bir söz hakkı almak istiyor. Mehmet Bey, Bilal Bey bir konuşsun, ondan sonra size cevap vereceğim. Buyurun Bilal Bey.
Teşekkür ederim, sağ olun. Öncelikle sayın meslektaşıma ben buradan iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Kendisi benimle ilgili internette böyle bir İzmir'de ben tanıyorum kendisini de şahsen değil.
Hayır, biz kendisi tanımıyoruz.
İnternetten ben de araştırdım. Şimdi benimle ilgili bir...
İzmir'de değil, İstanbul'da, İzmir'de ve Mersin'de ofislerim var.
Şimdi beyefendi bir dinlerseniz, bakın ben sizi dinledim.
Evet peki buyurun.
Lütfen bir dinleyin beni.
Dinliyorum, buyurun.
Şimdi az önce internette hakkında müşterilerine şantaj veya tehditle ilgili bir suçlama var olduğunu söylediniz. Doğru mu?
Doğru.